Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Charm Stone yarışmasının ikinci bölümünü çekiyoruz ve dört tane yarışmacımız var. Yarışmacıları tanıtalım. Muzlam, e, M M M otuz bir kırk dört otuz bir ismini tam bilmiyorum ama Kral var ve Q-Man var yine futbol aramızda. dört yarışmacımızla bu sefer yeniden yarışıyor olacağız. E, bunlar yine benimkiler, bunları koyalım sandığımıza. Şöyle bunları sandığa koyarak başlayalım. Evet arkadaşlar, dört tane yarışmacımız var. Sırayla başlayacağız. İsim yazmayan kutu benimkisi. Ee, hazırsanız Muzlam'dan başlayalım o zaman. Take all diyorum. Ve ilk yarışmacımız Muzlam'ın charmlarını açmaya başlıyorum arkadaşlar. Ve Muzlam'ın charmlarını açtık. Bakalım neler çıktı. Başlangıçta vurgunu yapıp sonradan gelen yarışmacıların işini zorlaştıracak mı yoksa kötü bir açılışla mı başladı? Ve Royality ile başladı Muzlam. Evet, bu seferki yarışma çok çekişmeli geçecek. Bakalım Muzlam'ı geçebilen olacak mı? Arkadaşlar bu arada yarışmamızın ödülü çıkan bütün lootlar artı benden de bir onem arkadaşlar. Ve Muzlam şu an çok güzel bir başlangıç yaptı. Hemen ona kutusuna dolduralım kazandıklarını. Ama bakalım Muzlam kazanacak mı? Yoksa başka biri Muzlam'ı geçecek mi arkadaşlar? Çok önemli. Muzlam altı nokta elli bir milyonla şu an liderliğe yerleşti. Ve arkadaşlar sıradaki arkadaşı açıyorum. Ve M M M için üç M ile arkadaşımız için Charm Stone'ları açıyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım Muzlam'ı geçebildi mi?
Arkadaşlar bu arada muzlamı geçmek için illa overload çıkmasına gerek yok. Ee, iki tane Royality çıkabilir. Royality artı güzel charmlardan daha fazla çıkabilir. Royality overload çıkabilir. Hiç belli olmaz. Ve sonuç bir royality daha, inanamıyorum. Çok çekişmeli gidiyor. Bakalım muzlamı geçebilecek mi? Yoksa bunlar muzlamı geçmeye yeterli kalmayacak mı? Ama şunu bildiğimden eminim arkadaşlar. Birinci olanın ödülü muazzam olacak. Şimdiden iki royality çıktı bile. Hemen dolduruyoruz kutusunu. Bakalım muzlamı geçebildi mi? Heyecanla kontrol edeceğim. Arkadaşlar muzlam altı nokta elli bir ve altı nokta altmış dört ile muzlamı geçti. Evet, muzlam çok güzel bir başlangıç yapmasına rağmen ikinci arkadaşımız M M M onu direkt geçmeyi başardı. Muzlam geçmiş olsun diliyorum. Çok güzel bir saldırı yaptın ama burada kontra atakla önüne geçtiler. Ve kral. Sırada kral var. Bu zorlu iki rakibi kral geçebilecek mi acaba? Evet arkadaşlar. Kral için charmları açıyorum. Kral için charmları açıyoruz arkadaşlar. Biraz lag girdi ama açtık hepsini. Evet. Acaba kral yarışmacı arkadaşlarını geçti mi? Yoksa sonuncu olarak ya da yarışı kaybeden biri olarak unutulacak mı? Çöp çıkacak izle demiş. Ve bir tane daha royality. İnanamıyorum arkadaşlar. Birincilik ödülü efsane olacak. Kim kazanacak şu an çok merak ediyorum. Son yarışmacıdayız. Chat, <laughs> chat'in tepkileriyle dolu şu an. Bu seferki yarışma çok sağlam gidiyor. Çok çekişmeli gidiyor. Bakalım geçebildi mi? Kral bakalım ne yaptı? Şu an üçte üç şekilde charm çıkarıyor. Charmlardan royalty çıkarıyoruz. Ve bakalım birinciliğe yerleşebildi mi yoksa bu kadar emek boşa mı gidecek? altı elli bir Muzlam, altı altmış dört M M M ve altı altmış dördü geçebilirse kral altı nokta beş ile birinci, pardon Ah be, altı nokta beş ile ikinciliğe yerleşti şu an. Benim hatam, bir an heyecanlandım beşi görünce. Ama şu an M M M liderlikte birinci sırada. Geçemedi arkadaşlar ve son yarışmacı. Bir önceki yarışmamızın birincisi. Bakalım ondan neler çıkacak. Arkadaşlar birincilik ödülü çok fena şu an. Ve son yarışmacının charmlarını açıyorum. Ve evet arkadaşlar, son yarışmacının, e, charmlarını açtık. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Vouchers ve Charms. Evet arkadaşlar. Final kapışması, final mücadelesi. M M M ile Q-Man otuz beş arasındaki bu mücadeleyi acaba kim kazandı? Ben de gerilim veriyorum yorum yaparak falan. Evet arkadaşlar ve sonuca bakalım. Aa, olmadı. Bir önceki yarışmada Royality çıkartan şampiyonumuz bu yarışmada maalesef aynı performansı gösteremedi. Senin de yine kutuna bakalım, ne kadar çıktığını görelim. Ve final mücadelesinde sonuncu olan arkadaşımız Q-Man yüz kırk dört K çıkararak bu yarışmada sonuncu olmayı başardı. Şimdi arkadaşlar bütün ödülleri tek bir kutuda birleştireceğim. Ve birincilik ödülüne bakacağız. Evet, M M M'in kutusunda bütün ödülleri birleştirelim. üç tane charm'dan zaten on dokuz nokta iki milyon gibi muazzam bir ödül kazandı. Üstüne on milyon da ben ekliyorum zaten yarışmanın birincisine. Ve arkadaşlar M M M toplamda on dokuz nokta sekiz, üstüne on milyon da benden. Hadi küsuratını da tamamlayayım. Bu yarışmadan otuz milyon kazandı. Hemen ona ödülünü verelim. Ve gidip trade'den ödülünü teslim edelim. Gel bakalım.
on nokta iki milyonla benden sana birincilik ödülü. Söylemek istediğin bir şey var mı? Hemen ready dedi. Paylaşmak istediğin bir şey var mı? Hepinize teşekkürler. Eyvallah abi. Katıldığın için ben de sana teşekkür ederim. Güzel savaştın. Diğer arkadaşlara da geçmiş olsun diyorum. Ve buradan ödülünü takdim ediyorum. Evet, çıkan notlar, Charm'ı da gördük az önce. İkinci Charm, üçüncü Charm'ı göremedik sanırım. Evet arkadaşlar, kıyasıya bir mücadele. Çok heyecanlı geçti ikinci yarışma. İkinci bölüm bence birincisinden daha güzel oldu. Çok çekişmeliydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yarışmaya katılmak isterseniz yayınlara gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.